Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere WordPress'te sitemize nasıl yazı ekleriz onu göstereceğim. Kontrol panelinde yazılar var. Yazılara tıkladığımızda aşağıda tüm yazılarımızı görebiliyoruz ve düzenleyebiliyoruz. Üstte ise yeni yazı ekle butonu var. Tıkladığımızda bizi yeni bir sayfaya atıyor. Sayfada yazımıza başlık ekleyebileceğimiz kısım var. Buraya istediğiniz içeriği dolduruyorsunuz. Sonrasında ayarlar kısmından yazımızın kategorisini seçebiliyoruz. Şiir kategorisini bir önceki videomuzda oluşturmuştuk. Onu seçiyorum. Hemen ayarların yanında yayınla butonu var. Tıkladığımızda yayınla diyoruz. Yazıyı görüntüle diyebiliriz. Evet, yeni yazı şiir olarak gözüküyor. Ana sayfamızda da aynı şekilde şiir kategorisine eklenmiş. İzlediğiniz için teşekkürler.